Yani ben kabul ediyorum, ben kötü espriler yapmış bir insanım, doğru. Ama yani bir insanın bir gün rahatlamaya hakkı yok mu ya? Ya bir gün mola veremez mi bir insan? Ve benim bunlarla başa çıkabilecek ne param var ne de gücüm var. Yani ben sürekli depresyonda yaşayan bir insanım. Ben YouTube'un ağ babalarından biri değilim. Buradan çok para kazanmıyorum yani. Ben bunları karşılayamam.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I
Verdiğiniz desteği görüyorum ve farkındayım ve teşekkür ederim hepinize verdiğiniz destek için.
The same old story with a zesty twist. I'm ready to relax in this magical bliss that is you and is I.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına koyayım diyorum ya. Ya yeter ya, sikeceğim böyle gezegende yaşamak istemiyorum lan ben burada artık.